C H P ile görüşmeme kararına ne diyorsunuz?
Arkadaşlar, e, genç bir arkadaşın bir tweetini gördük. Bir parti meclisi üyemizin programı, aynı programda da değillermiş herhalde. Sonrasında tweetini gördük. Benim muhatabım Sayın Bahçeli. Sayın Bahçeli de rahatsızlığı boyunca kendisi hakkında bir polemik yapmayacağımızı da söyledik. Ona da riayet ediyoruz. Kendisi de teşekkür telefonu açmıştı. Bugün tabii bu o genç arkadaşın tweetinin altında Sayın Bahçeli ile ilgili bir şey olunca ben e, Sayın Bahçeli'nin sağlığını Sayın Celal Adan üzerinden takip ediyorum. E, ara ara konuşuyoruz, soruyorum. Hatırını soruyorum, sağlık durumunu soruyorum. Sayın Celal Adan'ı aradım, hem sağlık durumunu sordum hem de bu nedir dedim, böyle bir şey, hani kurumsal bir şey mi diye. Gördüğüm kadarıyla Sayın Bahçeli, Sayın Celal Adan da Sayın Bahçeli'nin tutumumuzdan duyduğu memnuniyeti bir kez daha hatırlattı. E ben öyle olunca e, ne diyeyim şimdi o genç arkadaşın tweetine? E, onu da üzmek istemem ama <laughs> bunlar koskoca kurumlar, koskoca partiler ve Türkiye'nin böyle gerilimlere değil, Türkiye'nin birlik ve beraberliğe ihtiyacı var. Sayın Genel Başkanlarının bir an önce siyasete dönmesini, sağlığına kavuşmasını bekliyoruz, umuyoruz. Bizi böyle e, o genç arkadaşın çekmek istediği alan ne partisinin ne Türkiye'nin faydasına olan bir alay, alan değil. Bu kadar söyleyeyim. Kırmayayım onu da, ne yapayım yani. Olacak iş değil ama oldurmuşlar, olduğu kadar olsun yani. Ama biz Sayın Bahçeli'ye e, bir kez daha şifa diliyoruz. Ne zaman Sayın Bahçeli görevinin başına döner, o zaman o tartışmalarda olur, konuşmalarda olur. O güne kadar ben Sayın Bahçeli'nin sağlığına dua ederim. Onun dışında bir şey diyemem.
Efendim, Mansur Yavaş'ın geçen gün bir açıklaması olmuştu. Zamanı geldiğinde e, kamuoyuna duyururuz demişti adaylıkla ilgili. Dün İmamoğlu'na soruldu aynı soru. Beni incitmez Yavaş'ın söyledikleri. E, adaylık kimsenin de tapulu malı değil dedi. Az önce yine Yavaş konuşmuş ve şöyle diyor. Bizden ayrılık bekleyenler avucunu yalayacak. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi biz üç kişi Türkiye'ye çok umut veren bir birlikteliği paylaştık ve halen daha Türkiye'nin gündeminde. Sürekli de her iki taraftan da çok olumlu açıklamalar geliyor. Mansur Bey'in bugün iftar programında bizden kimse ayrılık beklemesin sözü de Ekrem Bey'in dünkü sözleri de peş peşe okunduğunda gerçekten C H P'de bir kriz bekleyenlerin çok bekleyeceğini ama Türkiye'de bizim iktidarımızı bekleyenlerin çok beklemeyeceğini anlıyoruz. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle mi?